Arkadaşlar merhaba. Şimdi kısaca tahtalı avından avlanma şekilleri, kullanılan fişek, şok, namlu boyu ee, ve bu kuş için gerekli olan asıl diğer konulardan bahsetmeye çalışacağız. Şimdi tahtalı ülkemizin her yerinde bulunan bir kuş. Ee, hemen hemen her bölgede bu avlanıyor. Ben de yaklaşık yirmi küsür yıldır tahtalı avı yapıyorum. Kendim Sakaryalıyım. Ee, bilen arkadaşlar vardır. E, meramızda tahtalı oldukça bol ama avlaması zor. Kuş her zaman kendine yaklaştırmaz. Zaten tahtalı genel anlamda ürkek bir kuş. İnsanı gördüğü zaman uzaktan kaçan, kendine fazla sokmayan bir kuş. Avlanması nasıl yapılıyor bunun? İşte mühreli yapılabiliyor. E, geçit avı şeklinde yapılabiliyor. Ayrıca kuşun yemlenme noktalarını bularak e, sabah erkenden gidip orada av yapılabiliyor. Bir de dinlenme yerleri, yüksek ağaçları tercih ettiği genelde bölgeler oralarda yapılıyor. Şimdi bu her ava göre fişek seçimi, namlu seçimi, e, şok seçimi fark edebiliyor. Ben kendi şahsi tecrübelerimi söyleyeyim. Arkadaşlar kendilerini e, bu bahsetmiş olduğum konulara göre uyarlasınlar. Ona göre fişek ve şok tercihinde bulunsunlar. Şimdi ben sezon başlarında Tahtalı'da yirmi dört gram, yirmi sekiz gram fişek kullanıyorum. yirmi sekizin üstüne kesinlikle çıkmıyorum. Hava sıcaklığı zaten belli bir sıcaklıkta. Ee, namlular falan birkaç fişek attıktan sonra alev gibi oluyor. Hepimizin başına gelmiştir bu. Genelde ben tahtalı avında en önemli önceliğim benim keşif. Önce kuşu üç dört gün gezerim. Kuş nereye geliyor, nerede emleniyor, nereye alçalıyor? Orayı bulurum. Sonra oraya gidip güzel bir gizlenti, güme, meteris, artık becene ne diyorsanız ondan yaparım. Ondan sonra orada giderim sabah erkenden kuş gelmeden yerimi alır ve beklerim. Gelen kuşlar da genelde atış mesafesinde gelir. Yani yirmi beş metre otuz metre maksimum. Burada yirmi dört yirmi sekiz gram yedi buçuk numara, sekiz numara hatta dokuz numara fişekler kullanıyorum. Şok olarak da dört şokla avlanıyorum. Kimi zaman da beş şokla. Şimdi biraz daha süreç ilerlediği zaman, kuş biraz daha uyandığı zaman işi ve e, büyük göçler geldiği zaman kuş grup halinde ve topluluk olarak hareket ediyor. Bu da bir yeri konuyor, aniden kalkışlar oluyor, kuş yüksek geçiyor, yüksek ağaçları tercih etmeye başlıyor. <coughs> Bu gibi durumlarda şoku ben üçe çekiyorum. Fişeği de altı yedi numaraya çekiyorum. altı ve yedi. Gramaj olarak da yirmi sekiz ve otuz gram. otuz iki gram çok nadir kullandığım. Gerçekten iyi performans alıyorum. Çok keyifli avlar yapıyorum. Şimdi ee, arkadaşlar buna göre kendi meralarında avlanma stillerine göre şok ve fişek kombinasyonlarını belirlerlerse randıman yakalarlar. Ayrıca ben genelde yetmiş bir namlu tüfekle av yapıyorum.
Şimdi başıma gelen daha önce tecrübe ettiğim bir olayı anlatayım size. Bundan sonra ben düşük gramaj kullanmaya başladım Tahtalı'da. Ee, zamanın birinde Avrupa bir e, herkesin bildiği Fransız Robus iki yüz kırk sekiz modeli, oldukça e, üst modeli olan bir tüfeğim vardı. Bu tüfekte tahtalı avına gittim. Kar diz boyu arkadaşlar. Akşamdan yağdı, diz boyu kar var. Hiç unutmuyorum, kullanmış olduğum fişek Avrupa Winchester otuz dört gram iki numara. Altı da böyle mühürlü mumlu gibi olur o fişekleri. Bilenler bilir eskiler. Lacivert, koyu lacivert fişek. O fişeklikten var bir kütüklük. Ee, kuş kar yağmış, e, yemek arıyor. Bir mısır tarlası buldum. Mısırın birkaç tane e, koçanını, somağını diyeyim soydum. Yani kuş tabiri caizse ölümüne geliyor. Atış mesafelerim en fazla attığım otuz metre. Yaklaşık bir koçan fişek attım. Yani otuz tane. Bir tane zor kuş vurdum. O da kafadan bir saçma almış. Karda bir dünya yakalamaya uğraştım. Aynı şekilde benden az ileride olan ustamda da işte yani eski düşünceler. Onda da otuz dört gram fişekler var. Onda da aynı tüfekten var. O da bir tane vurmuş. O da zorla. Sonra beni yanına çağırdı. Gittim. Kendisinin söylediği bu fişeklerin gramajlarının çok ağır geldiği bu havada düşük gramaj fişek atmamız gerektiği. Tekrar araca döndük. Araçta yirmi sekiz gram fişekler vardı. sekiz numara. Ve bir markanın yirmi sekiz gram yedi buçuk numara fişekleri var. Kullananlar bilir. O fişeklerden aldık geldik. Aynı yer, aynı atıcı, aynı tüfek. Her attığımız kuş tabiri caizse havada söndü ve cansız bir şekilde kuşu elde ettik ve limitleri doldurduk. Ben bu olaydan sonra kesinlikle yüksek gramaj atmamaya karar verdim ve hep denedim. Karda da yirmi dört gram attım, başarılı oldu. He, bu şu değildir. Arkadaş kırk gram atıyordur, saygı duyarım. Herkesin kendi avlanma stili. Ama hızlı fişekler ve kuşu iyi bir keşifle uygun mesafeye sokarsanız üç, dört ve beş şokla yedi, sekiz, dokuz numarayla altı numarayla oldukça randıman alırsınız. Yani ben bu kuşa e, şevrotin atanı da gördüm. Ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi sürü yüksekten geçiyor, kalabalık yakın gibi görüyor. Adam şevrotin atıyor. Yazıktır, günahtır. Bunu yani hiç tasvip etmediğimiz bir olay. Veya bir numara atıyor, iki numara atıyor. Bir numara, iki numara, yani bu kuşu grupmana alamazsınız. Zaten o saçma yavaş kalıyor. E, yeterince önlemeyi veremezsiniz. Kesinlikle ayarlayamazsınız. Onun için her zaman kullandığınız standart bir fişeğiniz olsun. Mevsime ve avlanma yörenize, tarzınıza göre şokunuzu ve namlunuzu ayarlayın. Kesinlikle başarılı olursunuz. Müthiş ve keyifli bir tahtalı avları yaparsınız. Bilgilendirici videolarımız devam edecek. Herkese keyifli bir sezon diliyorum.